Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BİTGET borsasının yeni launchpool'u var. Onunla ilgili biraz bilgi vereceğim. Videoyu geçmeden, geçmeden de önce eğer BİTGET borsasına bir hesabınız yoksa ben size videonun açıklama ve yorumlar kısmına bir kayıt linki bırakacağım. O kayıt linkinden kayıt olanlar yapacaklarınız tüm spot veya vadeli işlemlerde yüzde otuz daha az komisyon ödeyeceksiniz. Şimdi sevgili dostlar, şöyle bakalım. Ana sayfasında zaten çıktı. O G token Launchpool'da listeleniyor. Bugün başlıyor yirmi beşine kadar. Bu da iki saat önce geldi. Ben de hemen hızlıca videosunu çekip sizlere bilgilendirmek istedim. Buradan nasıl geçersiniz? Ben buradan e, geçtim de haberler kısmına. Siz de e, kayıt olduktan sonra trade bölümünden launch yaparsanız launchpool'a gelirsiniz. Ve böylece sayfası açılmış olur. Şimdi bizde tokenimizin e, üç günlük bir e, dağıtım süresi olacak. Ve Bitget'te arkadaşlar toplu bir şekilde almıyorsunuz kazancınızı. Saat başı ödeme yapılıyor. Zaten listelenmiş olacak. Fiyattan da saat başı ödeme yaparsınız. Aslında listelemeden önce üç gün yapsalar, tepeden satsanız, yani airdrop almış gibi. Hani oluyor ya arkadaşlar, bazı tokenlerde airdrop işlemi yapıyorsunuz. Listelemeden önce dağıtılıyor. Listelemede en yüksek fiyattan satabiliyorsunuz. Burada çok öyle bir şey olmuyor. Biraz da bu projelerin tercih ettiği bir şey tabii ki de. Onun ben görüşmesini yapmıştım. O yüzden saatlik kazançlarınızı alacaksınız. Burada iki tane havuzumuz var. Bir B G B havuzumuz var. Bir de O G havuzumuz var. Bu iki havuzdan katılabilirsiniz. Elinizde B G B tokenleri olanlar B G B havuzundan, O G token olanlar O G havuzundan katılabilir. Elinizde O G ya da B G B yoksa B G B şu an hali hazırda listeli. O G de elli dakika sonra listelenecek. Alıp buraya e, look diyerek kilitleyebilirsiniz ve kazancınızı alabilirsiniz. İkinci olarak söylemek istediğim şey total airdrop bir milyon yedi yüz altmış altı bin altı yüz yetmiş tane O G olacak. Bunun bir nokta yedi milyonu B G B havuzuna, altmış altı bin tanesine O G havuzuna e, ayrılmış. Burada şey düşünmeyin, o zaman B G B'den girmek daha karlı değil, değil arkadaşlar. Çünkü zaten B G B'nin hem fiyatı yüksek hem de çok fazla sayıda, mesela kırk milyon olmuş. Kitlendiği için buradaki havuz aslında evet fazla sayısı ama havuzun büyüklüğü de çok büyük oluyor. Yani çoğu zaman e, burada B G B haricindeki diğer havuzda kazançlar biraz daha fazla olabiliyor. Onu da söyleyelim. E, ikinci olarak şuradan hızlıca gelelim. Açıklamalarını okuyalım. O G token BitGet Launchpool'da listelenecek. Kilit diyor, nasıl kilitleyebilirsiniz? B G B veya O G'yi kilitleyebilirsiniz ve bir milyon yedi yüz altmış altı bin altı yüz yetmiş O G'yi paylaşacaksınız. Tamam. Kitleme dönemi yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş bugün saat iki diye ama bu U T C saati, Avrupa saati, e, T S I ile Türkiye saati ile, e, üç saat üzerine eklersiniz. Saat beşte olacak. Yani elli dakikası falan kaldı. E, yirmi beş Eylül saat akşam beşe kadar, e, devam edecek. Tam üç günlük olacak. Toplam arzımız bir milyar O G tokenmiş. Bir önceki Launchpool'da da toplam arzı bir milyardı ama onun dağıtımı altı yüz binlerde kalmıştı. Ona rağmen tokenin fiyatı yaklaşık bir dolardı. Burada da aynı şekilde bir dolara yaklaşık bir fiyat görürsek arkadaşlar launchpool kazancı çok yüksek olacak. Yani neredeyse iki milyon dolara yakın, e, bir para dağıtılmış olacak Launchpool'da ki saatlik kazançlar bir öncekine göre neredeyse üç kat fazla artmış olabilir. E, eğer hani kafanızda canlanmıyorsa, eğer bu launchpool'lardan sonra, e, bittikten sonra ne kadar da launchpool kazancını da görmek isterseniz olmadı onlarla ilgili bir video yaparım. Her launchpool sonrası şu ana kadar hiç yapmamıştım ama yaparız onları da. Launchpool ne kadar kazandırdı etti, sizin de bir fikriniz olabilir. E, toplam arzumuz bir milyar söyledik. E, fırlatma havuzu launchpool tahsisi bir nokta yedi. Buna iki milyon derseniz arkadaşlar, yani yuvarlarsanız bir milyarda iki milyon binde iki demek. Çok mu fazla değil ama çok mu düşük? Bence çok düşük de değil. Binde iki, e, beş yüzde bir gibi bir oran. Projeye bakalım. L bir ekosistemiymiş. E, blok zinciri, düşük maliyeti, ultra hızlı depolama, doğrulanabilir yapay zeka hesaplaması, üretken aracılar, yapay zeka veri kullanabilirliği ve eğitim için birleşik hizmet pazarına oluşan sonsuz ölçeklenebilir bir altyapısı varmış. Bizim burada ne kadar B G B kitleyebiliyoruz? Sınırdan, tabandan beş B G B kitleyebilirsiniz. Hiç V I P değilseniz beş bin B G B kadar çıkabilirsiniz. Ama V I P bir iseniz on bin, V I P iki iseniz otuz bin ve V I P üç yedi arası elli bin B G B kadar kitleyebilirsiniz. Toplam O G havuzumuz altmış altı bin altı yüz yetmiş. Maksimum kitleme, e, sınırı üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz. Minimum O G'de, e, dört O G olarak kitleyebilirsiniz. E, hani ne kadar kazanacağınızla ilgili bir şey yazmışlar. Burada kafanıza canlanmıyorsa şöyle söyleyeyim. Mesela hesap makinesini alayım. Buradan bir hesaplayalım sizlere. Sallıyorum şu an burada otuz sekiz milyon mu? Bunu kırk milyon yazacağım. Bölünmesi kolay olsun diye. Siz de atıyorum beş bin B G B kilitlediniz. Bölü total, e, toplam havuz kırk milyon mu arkadaşlar? kırk milyon. Böyle bir oran çıkıyor. Çarpı ne kadar havuz? bir nokta yedi milyon dağıtım olacak değil mi? Total alacağınız iki yüz on iki token. Dediğimiz gibi bir, bir, do-, bir dolar falan olsa fiyatı beş bin B G B'de iki yüz on iki dolar para kazandırır. Ha bunu dersiniz ki ya bu üç günlük, günlüğü nasıl şey yaparım derseniz üçe bölersiniz arkadaşlar yetmiş, kabaca yetmiş bir dolarda günlük para kazanırsınız. Ee, sonra ne anlatabiliriz? Hesaplaması bu şekildeydi.
Bakın zaten burada yazıyor airdrop saatlik dağıtılacak diye. Bunu size söylemiştim. Airdrop'un saatlik dağıtılacağını. Ee, tamam. Başka bir şey yok. Ha, şuradayken de sizlerle kilitleyelim B G B'lerimizi. Elimizde ne kadar B G B varmış bir bakalım. Look diyelim. üç yüz yirmi sekiz nokta otuz bir tane, e, varmış. Bunu aldık. Confirm dedik. Look bölümünden bak burada add B G B yazıyordu. Birazdan unlock yazar. Burada unlock'a dönüşür. Evet, unlock'a dönüştü gördüğünüz gibi. üç yüz yirmi sekiz nokta otuz bir B G B kilitledik. Add B G B. Çünkü add B G B niye var biliyor musunuz? Elinizde B G B yoksa add B G B diyerek spot piyasasından alabilirsiniz. Look elinizde zaten B G B varsa kilitleyebilirsiniz. Unlock'ta kilitlediğiniz, kilitlediğiniz, e, kilitlediğiniz B G B'leri çekebilirsiniz. Ya da kilitlediğiniz O G'leri çekebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım fayda olmuştur. Eğer fayda bulduysanız, e, videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Çünkü sizlerin videoyu beğenmesi daha fazla arkadaşımızın önüne atacak videoyu. E, bu tarz kazançlar için de launchpool haberleri, ön satış haberleri için de kanala abone olabilirsiniz. Ben çünkü sürekli borsada ilgili olan launchpad'ler, launchpool'lar, ön satışlar, bunlarla ilgili videolar çekiyorum. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi bir haftalar dilerim. Hoşça kalın.